Sabancı Lise Yaz Okulu öğrencilere Sabancı Üniversitesi'ni tanıtıyor ve kampüs hayatını e, deneyimleyebiliyoruz.
Bir kere üniversitede iki hafta vakit geçirmek, henüz lisedeyken bu bence çok iyi bir şans. İki hafta da olsa ciddi bir üniversite deneyimi.
Sabancı Üniversitesi Lise Yaz Okulu'nda verdiğimiz Adım Adım Kariyer dersinde öğrencilere bir farkındalık yaratmaya çalışıyoruz. Kendi güçlü yönleri nelerdir? Hayalleri nelerdir? İleride dünyada neyi değiştirmek istiyorlar? Birazcık içlerine dönsün istiyoruz.
Üniversite hakkında bir fikir sahibi edinmiş oldum buraya katılarak ve dersleri görerek de geleceğim hakkında planlarımı oluşturmaya başladım.
Ben kuantum mekaniği dersi aldım. Python ile programlamaya giriş dersi aldım. Mobil uygulama tasarımı aldım ve organ yapımı dersi aldım.
Ben üç tane ders aldım. Uluslararası İlişkiler ve Siyasi Ekonomi, Sosyal İnovasyon ve Girişimcilik, bir de psikoloji aldım. En çok sosyal inovasyon ve girişimcilik dersini beğendim. Ee, o yolda da ilerleyeceğim sanırım.
Kızımızı üniversiteye girmeden üniversiteli yaptık. Güzel bir deneyim oldu. Hem onun için hem bizim için de.
Lise yaz okulunda mentorluk yapıyorum. Akademik açıdan gerçekten kendilerini geliştiriyorlar. Eğlendiklerini de görüyorum ve bana ayrıca bir haz katıyor.